Bu yaz okulunda teknoloji tasarım atölyesinde öğrencilerimizle beraber etkinlikler yapıyoruz. Buradaki etkinliklerdeki temel amacımız çocuklarımız kendi el becerilerini geliştirsinler ve atık ürünlerden veya atık sayılabilecek ürünlerden kendi oyuncaklarını yapsınlar, kendi e, araç gereçlerini tasarlasınlar. Temel amacımız bu.
Buraya geldiğimde genellikle güzel şeyler hissediyorum. Kendimi sürekli mutlu hissediyorum.
Okulda çok mutluyuz. Önceden deprem olmuştu ama okula geldiğimizde depremin yaralarını sarıyoruz. Bu okul çok güzel bir okul.
Küp yapacağımız için geldik. Gerçekten çok eğlenceli. Stres de atıyor böyle böyle.
Oyuncak, uçak falan yapmıştık. Onları sevdim. Sonra depremi de unutuyorum biraz buraya geldiğimde.